Hey gıt gıt, Brainrot kafalarından kaç ve kurtul gıt gıt. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, bak böyle hareketler yapıyor. El sallıyor. Abone olan canlara el sall. Abone olmayan canlara istemiyoruz, istemiyoruz.
Yok onlara.
Güzel. Brainrot kafaları yapmışlar ve challenge challenge geçmemizi istiyorlar canlar. Daha önce biz bu kafa oyunundan oynamıştık hatırlıyorsan.
Evet.
Karakter kafalarından kaçıyorduk. Burada bak.
Ama tung tung kafası değildi.
Bak bu tung tung. Kaçarım ki.
Tung tung kafası.
Yakalayamaz bence. Güzel. İlk bölüm olduğu için gösteriyor sanırım canlar.
Tung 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 kafası.
Şu checkpoint'i de alalım. Aa, şempanzini bananini var.
Aa, bunlar kafa değil.
Elefanti falan.
Bunlar bayağı kendileri kovalıyor.
Bunlar normal karakter olarak yapmışlar. Güzel, sen bura değil mi?
Hani kafaydı?
Güzel, burayı da geçtik. Bilmiyorum. Hep ok varsa ben kurtulurum ki. Güzel. Ok güzelmiş canlar.
Bak bir de çirkin çirkin bakıyorlar orada. Bunlar kafamıza düşmüyor değil mi?
Aynen. İnşallah düşmüyordur.
Geçerken hop diye üstümüze.
Allah, dur burayı da alalım.
Tralalero tralala.
La. Aynen. Ve bitti mi? Yeni bir yere mi geçtim? Gitgide de zorlaşacak mı?
Burası bambaşka bir yer.
Buradan git diyor ama. Tamam güzel. Nereden istiyorsan git deriz. Ay, kafalarına basacağım burada.
Ha!
Tung tung kafalar işe yarıyor.
Ben de karşımıza çıktı zannettim.
Ne yapacağım ki burada? Ay, daha büyük kafalar oldular.
Tung tung kafası. Tung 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 kafası.
<laughs> Güzel güzel. Burayı da rahat geçtik canlar. Aşağı atla diyor.
Hey! Bizi yakalayamayacaksınız.
Dostum geldim geldim geldim. Ben başkalarını da geçiyorum. Aynı zamanda sadece onlarla değil rakiplerle de yarışıyorum. Güzel güzel.
Yani işte biz önünü görmedik.
Parası varmış.
Tipe bak.
Çıkınca da tüm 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 tüm. Bunu kim oluşturduysa var ya, telif hakkı alsın ya.
Gözümüze.
O kadar çok yayıldı ki tüm oyunlarda falan var artık yani.
Yani bir tung tung telifi.
Aynen dostum, yani siz bunu kullanıyorsunuz ama bir dakika, ben bunu yaptım.
Hey!
Ya diyorum biz de oluşturalım ya. Oyuncu aile o karakter oluşturalım.
Oyuncu aile karakteri oluştururuz da ben bu karakterlere şarkı yazayım mı?
Yok, yazma.
Yazayım mı? Bir tung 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 sahur. Bir tralalale tralala.
<laughs> Tralala.
Bir pır pır patakim.
Yani 2 dakikalık bir şey yazmak istersen yazabilirsin. Bak değişik bir şarkı yapabiliriz.
Yazmayayım mı şimdi bunlarla?
<laughs> Yazabiliriz. İkinci kademeye geçtik.
Teşekkürler.
Süper süper. İkinci kademeye geldik.
Tung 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 sahur.
Süper canlar, ikinci bitti mi oyun? Ha, ikinci kademe burada başlıyor. Bitmemiştir bence de. Daha ikinci kademe dediğine göre bitmesin yani.
Ben de dedim ki ne alaka?
Nasıl buradan?
Hızlı gidersen tung tung çarpar
Allah'tan gösteriyor.
Tung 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 tung
sana.
Ay, hangi kapı?
sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar
Orta.
Orta mı?
pada sahur.
<laughs>
Biasanya kalau ada orang yang dipanggil tung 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 sahur.
Orada değilmiş ya. Güzel güzel.
Makhluk ini datang di rumah kalian.
Sen bunu da sen seç.
Hi,
Madem
Ya ben
seremnya.
seninki doğruydu, niye ortaya gittin?
doğruluğunu bilmiyorum ki. Şans.
Ben de şansın olmadığını tüm canlarla birlikte görmüş olduk.
Güzel. Bir kere daha söyledik.
Tung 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 sahur.
Nasıl, yakalandın mı?
Yani
Tung
Tung tung tung
tung
tung tung, bir de
sahur.
tung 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 sahur tung tung sahur tung
sürekli yakalandığım için şöyle gitsem. Tamam, böyle gideyim o zaman. <laughs> Sen bayağı şarkı yapıyorsun.
tung. Bu nasıl şarkı? Tung tung sahur. Bu da anneannem babaannem yapardı.
Tung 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 sahur.
Aa, dostum seni ben
Anomali mengerikan
Haydi.
itebiliyor muyum?
yang hanya keluar pada Sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur
Hop.
Kırıldı.
Tamam, sağ aklımızda tutacağız.
dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Aklımızda tutacağız. Sağ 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 sol. Hadi ya. 3 tane mi sağ? Ya da şey olduğu için mi düşmedim acaba bak.
Vallahi iyisin ha.
Sağ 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 sağ.
Sağ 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 sağ. Bu bildiğin dümdüz gel.
Bence düşmüyor. Hızlı hareket etmen gerekiyor.
Tung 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 sahur.
Bekleyince düşüyor.
Çok iyi. O da orada bekliyor düşecek diye.
Bence öyle yapmışlar. Aynen. Güzel. Güzel. Burada bir şey geliyor. Kaçtım. Boşa saklanırsa 3.
Saklandım diyor.
kademeye geldik. Çok hızlı ilerliyoruz canlar. Güzel. Güzel.
Tung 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 sahur <laughs> gelecek de bizi yakalayacak da.
Tung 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 sahur.
İmkanı yok. Aa, bitti mi? 3. kademe. 3. Nasıl bitti mi? Yoksa kapı orada mı?
Kapı var kapı. Ok işareti var ya.
Paralarla ne yapıyorum?
Niye böyle?
10 para. Ben mi oluyorum? Balık.
Tung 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 sahur.
Benim kaç? 85 param var. 50 para.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Ama ben şu 10 paralığı seçtim.
Konon katanya kalau ada orang yang
O bir şeyler de aldım yanlışlıkla da.
Bak bir, bak bir. Yüzünü dön.
dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah
Ne oldu?
Aa!
kalian.
Bu ne biçim bir şey oldu bu?
Bu da gıt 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 uzaylı oldu.
Ha, vallahi gıt gıta hiç yakışmadı.
Olsun, yapacak bir şey yok.
Hiç beğenmedik. Tung tung.
Uzun beni koval.
Tung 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 tung
Tamam, şu kafamı da
Geçemedim.
tung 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 tung
değiştiririm. Kafamı da değiştiririm eğer buradaysa.
Ha,
tung tung sahur.
Aç. Ha, değişmişim zaten.
değişmişsin zaten.
Tamam, gerek yok. Ben kendi kafam güzel. Benim kafam zaten güzel.
Aynen, bizim kafalarımız güzel.
Tung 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 tung
Bura geçmiyor. Nasıl geçeceğim?
Yandan zıplayarak geçeceksin.
tung sahur. Tung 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 sahur.
Nasıl yandan zıplayarak geçeceğim?
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Bak şimdi ortada ya bak.
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali
Heh, heh. Bak gördün mü?
Güzel, güzel.
dan tidak nyaut,
Karşıma bir daha çıkmasın
Gördün mü?
maka
dostum.
Gördün mü?
makhluk ini datang di rumah kalian.
Sağ sol.
Vallahi ben bilemem. Benim şansımı tüm canlarla gördük.
Ben bilemem. Ben bildim.
Tüm canlarla gördük ne kadar şanslı olduğumu.
<laughs> Güzel. Hangisi sağ sol orta? Söyle de oradan gitmeyeyim.
Tung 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 sahur.
Kırmızı.
Ama oradan gitmeyeyim.
<laughs>
Sana niye soruyorum, oradan gitmeyeyim diye soruyorum.
Bence hepsinden gidiliyordu.
Bence hiç alakası yok.
Tung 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 tung
Dön bakalım.
Oo, yattı,
sahur.
Allah.
yanlışlıkla düştü.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Sırtının üstüne.
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali
Güzel güzel, pır pır patakimden de geçtik. Patapim.
Patapim.
Patakim değil, patapim.
dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Patapim. Ya çok riskli işler yapıyorsun ha.
Tung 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 sahur.
Niye hep sen çıkıyorsun tung tung? Biraz da patapim çıksın.
Pır pır patapim çıksın.
Allah Allah. Benim en sevdiğim pır pır patapim.
Hadi ya, hadi ya.
Tung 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 sahur.
Yürüyerek geçilmez bence buraya. Yürüyerek daha riskli.
Tung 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 sahur.
Neden?
Yürüyerek daha mı kolay dedin?
Şimdi yürüyerek tek seferde geçeceksin. Sonra sen sağ ben selam.
Tung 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 sahur.
Ne oldu? Burası değil, bir dakika. Bitti mi?
Anomali
Bitti mi
Şaka mı
mengerikan yang hanya keluar pada
bölümleri?
yapıyorsun?
sahur.
Biz çok iyi Aa, bir dakika. Nereye gitti?
Buradan da başka bir yere attı bence.
Yeni bir yere mi geçti? Ya da yeni bir oyuna mı geçti?
Yeni bir oyuna geçti.
Bir dakika, ben buraya bakmak istiyorum. Bu ne? Açma.
Krokodilo.
Şimdi bu ne? Hızlanma mı? Gelin dostum buraya.
Hazır.
Tam gelin bir buraya. Bu ne?
Ne oluyor ki?
Tam bir gelin, 4 kişi olalım, başlasın oyun. 3 bir kişi daha gelsin dostum. Tamam sen de gel. Hiç anlamadım. Yani oyunun mantığını en azından buna bakalım. Videoyu öyle bitirelim canlar.
Oo bak o kaçıyor tung tung.
Ya sanırım kaçmamız, kovalamamız falan gerekecek.
Bence biz kaçacağız, onlar kovalayacak.
Hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum da nasıl bir şey çıkacak ortaya. Bineceğim mi? Bineceğim.
Bineceksin.
Yok binmeyeceğim.
Gideceksin.
Gideceğim. Ne yapacağım?
Neydi bu? Neydi bu?
Bombardilo krokodillo.
Bombardiro. O bir şey satıyor bize bence.
Tamam.
Altını mı alıyoruz? Satmak.
O mu sattı?
Almak. Sopa aldık, tung tung sopası.
Aa sopa yok ya, sopa var bende. Toplamam gerekiyor sanırım bunları. Ben anlamıyorum şu an ne yapmam gerektiğini.
Yani muhtemelen anlamamız da çok normal.
Sırayla bir kömür falan alıp başlatacağız sanırım. Oyunu başlatmamız için.
Ha, tek tek mi kömür alıyoruz?
Tamam. Aldım. Tam da bunu nasıl alacağım? Ha çantaya alacağım.
Bravo.
Yani çantayı almadım. Bunu mu götüreceğim? Buna mı koyacağım? Bu sefer buna koyacağım sanırım.
Evet.
Elimle taşıyorsam sanırım böyle mi? Gitmesi için buna kömür mü koyduk?
Gideceğiz mi?
Yakıt koydum ama az oldu. Çantaya koyabiliyor muyum yakıtı?
Elimizdeki ne? Altın mı?
Elimizde çanta.
Ay aldıklarının hepsi gitti.
Benim param yok ki. Sen aldın mı kömürü? Gel dostum, kömürü aldıysan buraya bir koy kömürü.
Ama 3 tane kömür satın almıştık biraz önce.
Ben hiç anlamadım.
Bu tek kişiyle olacak bir şey değil bence bu oyun.
Bence de toplu. Şunu yap, koysana kömürleri. Bak geliyorum.
Bir tane vursana tum tum diye kömürü koysun.
Buradan bak o parayla bir şeyler almaya çalışıyor. Yola çıkacağız sanırım.
Sen kömürü koysa da biz de alırdık.
Yani kömürü vermedi. Biz kömürü attık da diğer karakter kimdi? Biz 2 kişi kalmışız bir de bak. Buna da 20 para kalmış. Gel gidelim dostum. Bin gidelim ya. Sen ne yapıyorsun? Ben senin ne yaptığını anlasam. Çantan da boş.
Gel kanki gel.
Al al. Tam bir tane de bana al.
<laughs>
Tam bu hazırlık yapıyor canlar. Ben sanırım oyun başlayacak ve bu hazırlık yapıyor. Artık binelim bence. Koy kömürleri.
Bindik mi? Oh geçti direksiyona.
Ha, ben geçeyim, çekil. Şu an ne yapıyoruz hiç bilmiyorum canlar.
Uhu.
Son sürat götürüyorum. Kömür varsa at kömür.
<laughs> Yoksa
Ne yapıyor? Karakter gitti mi?
o da gitti.
Ben mi kaldım?
Bas da gidelim, boş ver. Buralardan gidelim.
Canlar ben düşmüş o da.
Atlarsa düşer.
Canlar oyun sanırım hala yapım aşamasında, yani tam oturmamış ya da mantığı ne bilmiyorum. Birçok kişi olmamız gerekiyordu. Devamı gelsin isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.